Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Emergency Hamburg'da polisleri keseceğiz arkadaşlar. Video geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Like ve aboneyi unutmayalım arkadaşlar. Bu arada serverim Türkiye R P girmeyi de unutmayın. Sunucu kodu da burada gözüküyor. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Şimdi bugün polisleri keseceğiz arkadaşlar. Ben Türkiye R P'nin kurucusuyum, Maras. Evet arkadaşlar, kanalımız iyi ilerliyor. Bu videolarda da iyi ilerleyecek inşallah. Şimdi geçelim. Bir silah alalım arkadaşlar. Evet, arabayı çarpmayalım. Şöyle buradan sağa dönelim. Ee, bir silah alalım. Şu e, ileride bir silahçı var. Silah alalım. Arka tarafta arkadaşlar, yanlış geldik. Ee, silah alalım. Ondan sonra yapacağız bir şeyler arkadaşlar. P D baskını yapacağım. Ölürsek ölürüz arkadaşlar. Sıkıntı yok. No problem. No problem diyoruz arkadaşlar. Bu arada burası benim serverimde satılık değil arkadaşlar. Benim serverimde burası satıldı. Cerrahpaşalılara satıldı. Şimdi burada ne alacağız arkadaşlar bakalım. Keskin nişancı alabiliriz. Alalım bunu. Bir tane karabin alalım. Birkaç tane bomba alalım. Evet arkadaşlar. Bir, iki tane bomba aldım. Flash da atalım. Bu mühimmatla neler yapacağız arkadaşlar? P D basacağız. Yani polis istasyonu basacağız arkadaşlar. Bu videoya en az on like bekliyorum arkadaşlar. En az on like. Yorumlarda da izleyenler, benim takipçilerim adlarını belirtebilir. Yorumlarda ismini yazabilirsiniz. Hepinizi tanıyorum arkadaşlar, çoğunuzu. Çoğunuz benim serverimden giriyorsunuz. Tanıyorum o yüzden. Evet, şu an ilerliyoruz P D baskına doğru. Arabam hızlı arkadaşlar. Mahveder. Bakın bakın. O Allah'tan çarpmadı. Şu an çarptık ama hasar gelmedi galiba. Ve artık nerede ölecektik arkadaşlar. Bir de hedefim üç dört tane polis öldürmek arkadaşlar. Olmazsa da bir tane elde yetineceğiz. Hiç olmazsa da olsun arkadaşlar. Canımız sağ olsun diye yola çıkalım. Ama bunlar düşünmeyelim. üç polis keseceğimizi düşünelim. En az.
Gördünüz mü arkadaşlar? Araba böyle kullanılır. Benim cihazıma kadar kasıyor diyen arkadaşlara soruyorum. Böyle kasıyor arkadaşlar, şu kadar. Bazen takılabiliyor, sıkıntı yok. Ama ben idare ediyorum. Basalım basalım basalım. Canlı yayın açacağız arkadaşlar. Ee, bu hafta içinde canlı yayın açabilirim. Haberiniz olsun. Kaçırmayın. Hmm. Diye geldik arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Oyun kasıyor. Arkadaşlar şu an böyle kasıyor oyunun genellikle. Kasınca. Soruyorsunuz bazen neden cevap veremiyorum mesajlarda diye. Bunun yüzünden. Bu arada bunlar P D baskını çoktan atmışlar. Başkaları atmış arkadaşlar. Aynen. Oo, sıkıntı büyük arkadaşlar. Bu arada bunlar Türk. Bunları öldürelim mi arkadaşlar? Bence öldürelim. Evet arkadaşlar bakın şimdi bunu öldüreceğim. Öleceğim arkadaşlar ama yine de saldıracağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bana ulaşanın sonu böyle olur. Şu polisi keselim. Bas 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 bas. Keselim şu polisi. Ananı satayım, nasıl donuyor? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şu an oyun donuyor. Acilen bir şey yapmam lazım. Beni vuracak. Kardeşim beni mi vuracak? Öldüm arkadaşlar, sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, canımız sağ olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Öldük arkadaşlar. Ama neyse. Bay bay.